Herkese merhabalar, ben Zeynep. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çeyizlik, oldukça güzel, yapımı da çok kolay, çok gösterişli bir şal modeli anlatacağım. Üçgen şal modeli. İpim hakkında da markasını şöyle göstermek istiyorum. Simli şal ipi. Tabi sizler istediğiniz markalarda rahatlıkla çalışabilirsiniz. Kalınlığını da şöyle sizlere göstermek istiyorum. Angora'dan daha kalın arkadaşlar. Her türlü markayla yapabilirsiniz. Aynı markayı soran arkadaşlar olduğu için gösterme ihtiyacı hissediyorum. bir yetmiş beş milimetrede tığımız olacak. Evet, YouTube kanalıma abone olun lütfen. Desteklerinizi benden esirgemeyin. Model anlatımına başlayalım. Evet, bismillah diyelim ve hemen şalımızın yapımına başlayalım. Zincir çekimiyle başlayalım. altı tane zincir çekiyorum ve ilk baştaki zincirime batarak bir yuva oluşturuyorum. Yuvamı kapattım. Daha sonra bir, iki, üç tane zincirimizi çekiyoruz. Üstüne bir kere doluyorum ve yuvamın içerisine batarak üç adımda çıkıyorum. bir, iki, üç. Baştaki zincirimi de bir kabul ettiğim için burayı bir ikili grup saydım. Arada iki tane zincir, üstüne alıyorum. Tekrar aynı yuvaya. Bakın bir, iki, üç adımda çıktım. Üstüne alıyorum. Tekrar aynı yuvaya bir, iki, üç adımda çıktım. Trabzanlarımı yaptım. Buraya da ikili bir grup kabul ettim. Arada iki zincir. Tekrar üçüncü grubumu yapıyorum. İki tane daha yaptım. Şöyle sizlere saymanız için tutacağım arkadaşlar. Şimdi ters döndürüyoruz ve burada hiç batmadan şuradaki boşluğumuza, ilk trabzan boşluğumuza geçiş yapıyorum. Bakın böyle gevşek bir şekilde buraya kaydırdım ipimi. Daha sonra bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Üstüne aldım ve tekrar bu yuvaya iki kere de çıktım, pardon üç kere de çıktım, trabzanımı yaptım. Başta da bir zincirim olduğu için ikili bir grup oluşturdum. Arada iki zincir, üstüne aldım. Tekrar aynı yuvaya. Bakın buradaki ilk yuvamıza üç kere de çıktığım ikili grup trabzanımı yapıyorum. Kenarlar hep aynı olacak. Bu şekilde burayı da tamamladım. Arada zincirimizi beş tane çekiyoruz.
beş zincir yaptıktan sonra üstüne alıyorum ve buradaki gruba geçiyorum. Şu araya, yuvamıza. Burada da bir, iki, üç kere de çıkarttım. Aynı yuvaya tekrar üç adımda çıkarttım trabzanım. bir, iki zincir üstüne aldım, tekrar araya ikili grubumu yapıyorum. Su taşı üç kere de çıkartıyorum sadece değişiklik olarak. Şöyle. Burada iki tane, burada da yine iki tane. Başta zincir olduğu için burayı farklı yapmış olduk. Şimdi ters çeviriyorum. Diğer yüzüne geçtim. Burada kenarda hiçbir işlem yapmadığım için hemen bu ara kısma geçiş yapacağım. Şöyle onu da buraya batıyorum. Şöyle kaydırıyorum sadece ve bu ara yuvaya geldim. Burada da üç zincirimi çekiyorum ve kenar uygulamasını yine üç adımda çıktığım trabzanla yapıyorum. Zinciri de bir kabul ettiğim için burası iki oldu. Arada iki zincir, tekrar aynı yuvaya iki tane su taşımı yapıyorum. Trabzan. Evet. Bu kenarlar dediğim gibi artık hep aynı devam edecek. Şimdi beş zincir. Bu yapmış olduğumuz aradaki beş zincire üstüne almadan sabitliyorum. Tekrar beş zincir üstüne alıp tekrar yan su taşına geçişimi yapıyorum. üç adımda çıkıyorum. bir, iki, üç. Bu şekilde arada iki zincirimiz var. Üstüne aldım. Tekrar aynı yuvaya bir, iki, üç adımda çıktım. Evet. Şöyle tutayım yakından görmeniz için. Tekrar çeviriyorum. Burada geçişimi sağlıyorum ara kısma. Kaydırarak şöyle. Tekrar üç zincir ve burada su taşını oluşturuyoruz. Arada iki zincir, tekrar aynı yuvaya. Üstüne aldım. Tekrar aynı yuvaya su taşını yapmış olduk. Geçişlerimizi yapalım. Burada beş zincir, Ve bu noktaya üstüne almadan sabitliyorum. beş zincir. Şimdi bu noktaya sabitliyorum. beş zincir, kenara geçtim. Kenarları biraz daha hızlı geçebilirim artık, çünkü aynı olacak arkadaşlar sayılarımız. Şöyle tutacağım. Evet, ters çeviriyoruz. Şimdi modelimizi yavaş yavaş kurmaya başlayacağız. Şu kısma geçişimi yapıyorum. üç zincir ve hemen üç adımda çıktığım trabzan. Arada iki zincir, üç adımda çıktığım trabzan ve ikincisini de yapmış oldum. Şimdi beş zincir ve şu kısma sabitliyorum. Şöyle. Şimdi bu şu boşluğa trabzanlar yapacağız. Üstüne alıyorum ve bu yuvaya üç adımda çıktığım yedi tane trabzan yapıyorum. Bakın bir üstüne aldım, tekrar aynı yuvaya iki, üç. Bu benim bir alttaki trabzanımın zinciri. Bunu saymayın arkadaşlar. Karıştırmayalım. dört tane gibi gözüküyor ama bakın bir, iki, üç tane yaptık. dört, beş, altı, yedi. Şöyle tutmak istiyorum. Şimdi burada zincir çekmeden şu kısma sabitleyeceğim. Üstüne almadan şuraya sabitledim. Daha sonra beş zincir ve kenar su taşına geçişimi yapıyorum.
Evet, şöyle de tutacağım tekrar. Bu araya tam yedi tane trabzan yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi ters çevirelim tekrar. Burada hemen geçişimizi yapıyoruz kaydırarak. üç zincirimizi çektik. Üstüne aldım ve hemen buradaki su taşını yapıyorum. İlk grubumu yaptım. Şimdi ikinci grubumu yapıyorum. Evet. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim ve bu kısma sabitliyorum. Şöyle. Şimdi bu noktada üstüne alıyorum ve buradaki trabzan boşluklarının tepesine batarak yine üçlü trabzanlarımızı yapıyoruz. Bakın ilkine battım. bir, iki, üç. Artık bu aralarda bir tane zincir çekiyoruz. Bir tane zincirimizi yaptık ve bir sonraki trabzan boşluğuna geçiş yapıyorum. üç adımda çıktım. Bir zincir. Şimdi bir yanına bir zincir, bir zincir. Aşağıda da yedi tane yapmıştık. Burada da yedi tane olacak. Şu an beş olmuş. Şimdi bir zincir ve sonuncuyu da yapıyoruz. Aralarda birer tane zincirle yedi tane üçlü trabzanımızı tekrar yaptık. Şimdi son geçiş noktasında zincir çekmiyorum ve buraya sabitliyorum. Şimdi beş zincir üstüne aldım ve karşı su taşına geçişimi yapıyorum.
Arada iki zincir. Şimdi yapıp sizlere şöyle yakından tekrar göstermek istiyorum. Evet. Burada yedi tane su taşı, pardon yedi tane trabzan yapmıştık. Bir üstünde de aralarda yine birer tane zincir çekerek yedi tane üçlü trabzanımızı yaptık. Bu kenardakiler bizim alt sıramızdaki zincirlerin kenarları dokuz tane gibi gözüküyor ama bizler yedi tane yapıyoruz. Evet. Şimdi ters çeviriyorum modelimi. Bu, bu kenardaki geçişimizi yapıyorum. üç zincirimi çektim. Tekrar aynı yuvaya ikinci yaptım trabzanımı ve ikili grubumu tekrar oluşturuyorum. Su taşını tamamlıyorum. Şimdi de fıstık sıramızı yapacağız arkadaşlar. Bunun için burada beş tane zincirimizi çekiyoruz. Buraya sabitledik. Burada bir zincir çekiyorum. Üstüne aldım. Ve ben burada biliyorsunuz bir alt sıranın zinciri var. Burası değil arkadaşlar. Buradaki birinci trabzanım. Ben hemen şu ara kısma fıstık yapacağım. Yani şöyle tutacağım size. Ben şu kısma fıstığımı yapacağım. Evet, fıstık yapımına başlayalım. Üstüne sarıp ilk yuvamıza şöyle bir, iki, şu şekilde ipimi uzatıyorum, üç, şöyle dört, beş kere saracağım. Sizler burada dilerseniz daha az ya da daha fazla da yapabilirsiniz sarma işlemini. Dolgun olunca güzel olacaktır. Hepsini çektim. Kapattım. Arada bir zincir. Üstüne alıyorum. Şimdi yandaki araya geçiş yapıyorum. Buraya da fıstık yapacağız. Evet. Burada da aynı işlemi yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Bu şekilde trabzanlarımızın arasına tam altı tane fıstık saracağız arkadaşlar. Dolgumuzu yapacağız. beş oldu.
Evet, burada da zincirimizi bir tane çekelim. Bakın şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane fıstığımız oldu. Şimdi bu kısma sabitliyorum. Daha sonra beş zincir ve kenar geçişimizi yapıyoruz. Ve ilk modelimiz tam anlamıyla çıkmış oldu. Evet, şöyle tutacağım. Burada altı tane fıstığımız oluştu arkadaşlar. Şimdi bir üst sırada zincir kurumu yapacağız ve modelimizi iki tane modele çıkartacağız. Yani artırma yapacağız. O şekilde devam edelim. Evet, şimdi zincir sıramızı yapalım. Ters çeviriyorum ve geçişimi bu kenarda yapıyorum. üç tane zincirimi çektim ve buradaki su taşını yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi zincirlerimizi yapalım. beş tane zincir yapıyorum ve hemen buradaki kısma sabitliyorum. Tekrar beş zincir. Artık buradaki fıstığımın şu hemen bir sonrasındaki yuvaya, şu kısma sabitliyorum. Tekrar beş zincir. Şöyle tutacağım. Bir fıstık ileriye sabitliyorum. Tekrar beş zincir. Burada ufak bir ayrıntı var. Hep burada bir tane fıstık atladık zincirlerimizi yaparken. Bu kısımda şöyle bir, iki tane fıstık atlayıp şu kısma sabitliyoruz. Şuraya şöyle tutacağım görmeniz için. İki tane fıstık ilerledim. Tekrar beş zincir. Bir fıstık ilerliyorum bu noktada. Tekrar beş zincir. Şu kısma geçiş yapıyorum. Tekrar beş zincirimizi yapıyoruz. Üstüne aldım. Artık kenardaki su taşı kısmına geçişimizi yapıyoruz. Burayı tamamlayalım. Şöyle yakından tutup sizlere yaptığım zincirleri de göstereceğim.
Evet. Şurada sayalım. Bakın burada üç tane var arkadaşlar. Bir üst sırada artırım yapacağız. Yani buradaki yelpaze modelini bir üst sırada ikiye çıkartacağız. Şuradaki üçgen olan kısım birinci yelpazemizin kısmı yuvası. Şuradaki de ikinci yuvamız olacak. Arada da üç tane boşluğumuz var. Evet, bu noktada tekrar geçişimizi yaparak devam edelim. Su taşını yapalım. İki motifi nasıl arttırdığımızın kısmına geldik. Burada beş zincirimizi çekiyoruz ve bu ilk kısma sabitliyoruz. Biraz önce de söylediğim gibi buradaki üçgen bizim bir sonraki artırma kısmımızdı. O yüzden buraya birleştirmemi yaptıktan sonra üstüne alıyorum ve bu üçgen yuvasına tam yedi tane trabzanımı yapıyorum. Arada zincir yok. Evet, yedi tane olduktan sonra şu kısmı geçiyorum ve sabitliyorum. Bu şekilde. Burada beş zincir, bir sonraki noktaya sabitliyorum. Tekrar beş zincir, bir sonraki noktaya sabitliyorum. Şöyle tutarak yapıyorum görmeniz için. Evet, üstüne alıyorum ve bir diğer üçgen kısma gelmiş oldum. Ve buraya da yedi tane trabzanımızı yapıyoruz. Daha sonra bu kısma sabitliyorum. Burada zincir çekmiyoruz. beşe tamamladıktan sonra bu kısma su taşını yapıyorum. Şimdi ben tamamlayıp tekrar döneyim arkadaşlar. Aramız bu şekilde. Evet, ben burada dönüşümü sağladım. Şimdi hemen hızlı olmak adına beş zincirimi de çekiyorum. Şu kısma sabitliyorum.
Şimdi burada üstüne alıyorum zincir çekmeden. Bu aralarda birer tane zincir çektiğimiz trabzan sıramızı yapıyoruz. Bakın bu, bu şekilde bir, iki, üç taneyi çıkarttık. Şimdi bir zincir. üç taneyi çıkarttım. Bir zincir. Şimdi diğerine aralarda bir zincir olan kısmımızı sıramızı yapıyoruz. Burada da yedi taneye ulaştıktan sonra şu baştakini saymıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane oldu. Şimdi şu kısma önce sabitliyorum. Daha sonra burada beş zincir. Şimdi bu kısmı sabitliyorum. Bu aradaki beş tane zincir olan yuvalarımızı şöyle. Şimdi üstüne alıyorum. Hemen burada da arada bir tane olan yedi tane trabzanımızı yapıyoruz. Sonuncuyu da yaptım. Burayı da sabitledim. beş zincirimi çektim. Ve ben burada artık su taşını yapıp tekrar döneyim arkadaşlar. Videomuz fazla uzamasın. Öyle devam edelim. Evet, ben sıramı tamamladım. Bir de su taşını yapıp beş zincirimi de çektim. Burada da hemen ilk yere sabitliyorum. Daha sonra bir zincir çekip hemen burada fıstık sırasına başlıyorum. Şöyle. Bunu kapatıyorum. Bir zincir ve diğer fıstığımı yapıyorum. Şu noktaya kadar yapayım. Orayı da göstereyim arkadaşlar. Evet, burada da fıstıklarımı tamamladım. altı taneyi yaptım. Şimdi burada sonda fıstıklar bitince bir zincirimi de çektim ve şu tepe, tepe noktamıza sabitledim. Tekrar burada bir zincir çekip üstüne alıp ve ilk yuvamıza zincir hariç trabzan aramıza diğer fıstığımızı yaptık. Bir zincir ve bunu da bu şekilde tamamlıyoruz. Ben bir üst sırada nasıl üç tane yapacağımızın zincir yuvalarını da kurup göstereyim sizlere arkadaşlar.
Evet, ben burada da zincirlerimin sırasını yaptım. Sizlere daha iyi gösterebilmek adına mantığını. Şuradaki ilk e, yuvamız, üçgen olan kısmımız, bir sonraki yuvada bizim yelpazemizin yuvası arkadaşlar. Buraya da üç adımla geçtim. Bakın buraya da bir tane üçgen denk geliyor. Burası da ikinci yuvamız olacak yelpazemizin ve şu son kısımda da bir üçgen daha. Yani bir üst sırada üçe çıkardığımızda bu şekilde olmalı. Şimdi ben bunu üçe de tamamlayıp sizlere bir sonraki aşamayı da göstermek istiyorum. Videomuz da fazla uzamasın. Ben kamera arkasında örüp geleyim arkadaşlar. Evet, ben tamamladım. üçe çıkarttım sayısını. Şöyle görmeniz için bakın buradaki yuvalarımız da yerlerimiz de belli oldu. Evet, modelimiz bundan ibarettir. İstediğiniz büyüklüğe gelene kadar yapabilirsiniz arkadaşlar. En sonda da burada zincir geçerek sık iğne yaparak bir son bitirme trabzanı zinciri de yapabilirsiniz. Kenar olarak isterseniz oynatma listelerimdeki şal kenarları modellerime de bakabilirsiniz. Püskül yapımı da mevcut kanalımda. Ona da bakabilirsiniz. Videomun sonuna sizlere kart olarak da eklerim. Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma abone olun lütfen. Abone olmak ücretsiz. Desteklerinizi benden esirgemeyin. Ayrıca videomun Google Trend aramalarda ve YouTube Trend aramalarda üst sıralarda yer alması adına beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Ben de sizlerin destekleri sayesinde elle örgü eğitim videolarımın devamını getirebilirim inşallah. Umarım faydalı güzel bir örgü eğitim videosu olmuştur. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.